Hapşırıyorsunuz. İlk hapşıran Adem Aleyhisselam için. İlk insan olduğuna göre ondan evvel ben nasıl hapşırayım? Burnundan ruh girdi, ruh girer girmez hapşırdı. Hapşırınca ne dedi? Allah ona ilham etti. Elhamdülillah dedi, hamd etti. Allahu Teala da ona cevap ver. Yerhamuke Rabbuke. Rabbin sana rahmet etsin ey Adem. Onun için biz birbirimize şimdi Adem Aleyhisselam zürriyeti hapşırdığımızda birbirimize elhamdülillah derse, demezse bir şey yok. Adam elhamdülillah demezse sen ona yerhamuke Allah demeyeceksin. Dersen o da sünnete muhalif. Ya o demeyi unuttu, ben ona yine bir rahmet duası yapayım. Yok öyle bir şey. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem iki kişi hapşırdı, birine yerhamükallah dedi, birine yerhamükallah demedi. Dediler ya Resulallah niye buna dedin de buna demedin? Buyurdu ki o elhamdülillah dedi, onun için dedim. O bu demedi, demedi. Allah hamd etmeyene rahmet duası yok. Ha o zaman yerhamükallah dersin. O da sana yehdîne ehdikumullah. İsterse ve yusluhu bâleküm ilavelisi de var. Benim yanımda hapşırırsanız ben ilaveli bir dua daha yapıyorum. Sünnette var ama böyle herkesin yanında hapşırırsanız boşa da gider belki. Bir rahmet duası bile yapmaktan habersiz adamların yanında da hapşırmamak lazım. Boşa gidiyor.